Arkamda gördüğünüz bina 23 Nisan 1920'de açılan ilk meclis, tam 4 yıl boyunca hizmet ediyor. Hizmet ederken Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı bu binada ilan ediliyor. İstiklal Marşı bu binada onaylanıyor. Ankara'nın başkent olması yine bu binada kabul ediliyor. Ve saltanat dönemi bu binada atılan imzalarla bitiyor. Yani 1. Millet Meclisi sizleri bekliyor. Ankara'ya geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri. O değerli kararların alındığı meclis ve Cumhuriyete giden yolda kıymetli açıklamaların yapıldığı kürsü. Bulunduğumuz yer ikinci meclis, Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi, ikinci meclis burası. Yani 1924-1960 yılları arasında bu meclis Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmiş. Arkamda gördüğünüz kürsüde Mustafa Kemal Atatürk 10. yıl nutkunu okumuştu. Bu tarafta gördüğünüz balkonda da Mustafa Kemal başta olmak üzere 3 dönem Reis-i Cumhurlar Meclisi izlemişlerdi.
İkinci Büyük Millet Meclisi'ni gezerken görmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de bu çan. Bu çanın hikayesi Osmanlı dönemine dayanıyor. Osmanlı döneminde Çırağan Sarayı'ndaki meclis yandığında yeni bir meclis açılması gerekiyor ve o dönemin belediye başkanı meclise bir çan hediye ediyor. Meclis konuşmaları bu çanın sesiyle başlayıp bu çanın sesiyle bitsin diye. Sonrasında İngilizlerin kuşattığı İstanbul'dan bu çanı alarak milletvekilleri Anadolu'ya kaçıyor. Ve ardından 1. Büyük Millet Meclisi, yani burası değil bir yandaki meclis açılırken milletvekilleri bu çanı tekrardan meclise geri getiriyor. Meclis bu çanın sesiyle açılıyor, bu çanın sesiyle kapanıyor. Bu gördüğünüz küçük çan hem egemenliğin hem de devamlılığın simgesi. Ankara'ya geldiğinizde çok fazla gezmeyeyim, semt semt gezmeyeyim derseniz Ankara Kalesi sizler için biçilmiş kaftan. Çünkü Ankara Kalesi 2200 yıllık bir kale. Zaman içerisinde doğal nedenlerden ve savaşlardan dolayı birçok kez yıkılmış ve yeniden tadilat görerek yapılmış. Buraya geldiğinizde bu eski Ankara Kalesi'nin yanındaki dokuyu görebilirsiniz. Eski evler muhteşem bir görüntüsü var. Ama derseniz daha ne görebilirim buradan diye, Anıtkabir orada, efendime söyleyeyim yüksek hızlı tren garımız şurada, ondan sonra Gençlik Parkı şurada. Yani burada bu noktada Ankara'da bir yere gitmeden de her yeri görebilirsiniz. Ama bizim işimiz gitmekle alakalı. Hadi gidiyoruz.
Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ama müzelerinde başkenti diyebiliriz. Neden? Çünkü Ankara'da birçok müzeyi görmeniz, ziyaret etmeniz mümkün. Bunlardan bir tanesi de Anadolu Medeniyetleri Müzesi. 100. yılında ve 1997 yılında Avrupa'nın en iyi müzesi seçilmiş. Ana Tanrıça, Tanrıça figürünün yanındayız. Bu figürü daha çok tarih kitaplarında, böyle kapaklarda falan görürüz. Çatalhöyük'te bulunmuş en eski heykelciklerden bir tanesi. Biraz tarımı, biraz bereketi simgeliyor kendisi ve iki elinin altında da iki tane leopar var. 1938 yılında Çatalhöyük'te bulunan bu kıymetli eser de bu müzede ziyaretçileri, yani sizleri bekliyor. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde gelip de görmeniz gereken en önemli eserlerden bir tanesi de İnandık Vazosu. Bulunduğu yer İnandık ilçesi olduğu için kendisine İnandık Vazosu demişler. Ama bu dünyada tek bir vazo. Nedeni şu, 2800 yıllık bu vazo sadece dinsel törenlerde dışarı çıkarılıyor ve kullanılıyormuş. Üzerinde de bir sürü tanrıça motifi var. İnanılmaz kıymetli bir eser burada karşınızda. Güneş kursu yaklaşık 4500 yıllık bir güneş kursu, boynuzlar üzerine güneşi temsil eden bir figür var burada. Kalay ve bakır birleşiyor, onu buluyorlar ve ardından bu heykelleri yapıyorlar. Ama kalay ve bakırın birleşmesi aynı zamanda silahların, bıçakların, kılıçların artmasını sağlıyor ve ondan sonra da savaşlar ilerliyor. Bu tabii ki de Hititlerin simgesi ama bu çok fazla bulunduğu için Ankara'da artık Ankara'nın da simgesi olmuş. Ankara deyince akla gelen sembollerden bir tanesi de işte bu güneş kursu.
Ankara Garı'ndayız. Ankara Garı'nın yanındaki direksiyon binası burası. Bu kapının adı da Atatürk Kapısı. Çok ilginç. Hikayesi şöyle. Asıl kapı yan tarafta ve daha büyük bir kapı. Mustafa Kemal Atatürk burada konaklarken askerler de alt katta otururlarmış. Alt katta dinlenirlermiş, yemeklerini yerlermiş. Mustafa Kemal Atatürk her girdiğinde de hep hazır ola geçip Mustafa Kemal Atatürk'ü selamlarlarmış. Ama Mustafa Kemal Atatürk onların dinlenmesini istediği için o kapıyı bir daha hiç kullanmamış. Hep bu binaya geldiğinde bu kapıdan girermiş ki askerler rahat rahat dinlensin diye. O yüzden de bu kapının adı Atatürk Kapısı. Atatürk Konutu ve Devlet Demiryolları Müzesi. Şimdi ilk kat, yani giriş katındayız. Buraya girdiğiniz zaman muazzam bir müze sizleri bekliyor. Kendi fikrim, Ankara'ya gelirseniz bu müzeyi mutlaka ama mutlaka gezin. Elimdeki kitap da buranın neler olduğunu anlatan kitabı. Burada Sultan Vagonu var mesela. Bu Sultan Vagonu önemli detayları barındırıyor. Bu üstünde gördüğünüz Cumhurbaşkanlığı forsu gibi, eğer bu kubbeler vagonun üstünde ise içinde sultan var. Eğer bu kubbeler vagonun üstünde değilse içinde sultan yok. Böyle güzel bir detay var. Burada Osmanlı'dan bugüne kadar gelen devlet demiryollarının hikayesinin hepsini, tamamını birebir görmek istiyorsanız Devlet Demiryolları Müzesi'ni ziyaret etmeniz şart. Burada bir sürü materyal var. Demiryolu yapılırken ilk çalışan kürek mesela burada sergileniyor. Veya İzmir'deki istasyon yapılırken kullanılan ilk mala tam da şurada. Haydarpaşa Garı yandığında onun üstünde yazan Osmanlıca yazıtlar da yine bu müzede karşınıza çıkıyor. Etkilenmemek, büyülenmemek mümkün değil. Tabii ki de Atatürk Konutu'nun alt katı Devlet Demiryolları Müzesi. Bir de üst katı var. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün önemli kararlar aldığı üst kata gidelim şimdi.
İşte o masa. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesine başlama kararı aldığı masa bu masa ve aynı zamanda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünün söylendiği masa. 23 Nisan Çocuk Bayramı olsun dediği masa yine bu masa. Ankara'da meclis kurulsun dediği masa yine bu masa. O önemli kararları aldığı, o önemli sözleri söylediği oda, masa, sandalye işte tam da burası. Fazla söze gerek yok. 1920-1922 yılları arasında Mustafa Kemal Atatürk burada yaşamış ve maalesef öldükten 10 Kasım'dan 10 gün sonra 20 Kasım 1938'de de yine naaşı ilk olarak Ankara'da buraya Atatürk evine getirilmiş. Anıtkabir'e gidiyoruz. Anıtkabir'de ilk sizi Aslanlı Yol karşılıyor. Aslanlı Yol'un ardından da Anıtkabir'e giriş yapacağız. 1944 yılında inşasına başlanıyor Anıtkabir'in ve 1953 yılında bitiyor. Bittikten sonra da Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara Etnografya Müzesi'ndeki naaşı buraya getirilmiş. Türkiye'nin kalbi, Ankara'nın kalbi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahının önündeyiz. Yılda 6 milyon kişinin ziyaret ettiği Anıtkabir'deyiz. Hadi şimdi ziyaretimize devam edelim.
Anıtkabir'de mozeleye çıkan basamakların her iki tarafında da kabartmalar var. Bu kabartmalar Kurtuluş Savaşı'nın iki büyük zaferi, yani Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebelerini temsil ediyor. Anıtkabir'in içerisinde Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi yer alıyor. 4 bölümden oluşan müzenin ilk bölümünde Atatürk'ün kişisel eşyaları sergileniyor. Müzenin ikinci bölümünde Çanakkale Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'un anlatıldığı panoramalar ve yağlı boya tablolar bulunuyor. Müzenin üçüncü bölümünde milli mücadele ve devrimlerin anlatıldığı galerilerle Atatürk'ün naaşının bulunduğu mezar odası yer alıyor. Son bölümde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün kütüphanesinde yer alan 3123 kitabın sergilendiği Atatürk Özel Kitaplığı bulunuyor. Atatürk'ün kullandığı otomobiller de Anıtkabir'de ziyaret edilebiliyor. Ankara'nın bir ilçesi olan Beypazarı'na geldik. Beypazarı yaklaşık Ankara'ya 90 kilometre mesafede ve görülmesi gereken yerlerden biri. Eğer trenle Ankara'ya geldiyseniz biraz daha feragat edip zamanınızdan buralara da gelip görmeniz lazım. Nedeni şu, arkada gördüğünüz eski bir kent var. Burası oldukça güzel gözüküyor. Birazdan aşağı ineceğiz ve adım adım sizlere Beypazarı'nı göstereceğiz. Hadi Beypazarı'nı gezelim.
Suluhan, Nasuh Paşa Hanı da deniyor buraya. Burada zamanın durduğu yerdeyiz. Yani Beypazarı zamanın durduğu yer ama aslında zamanın durduğu yer değil. Burası İpek Yolu üzerinde olan bir yer. Yaklaşık 6 tane han varmış. Beypazarı'nda yangınlardan sonra kala kala bir tek bu han kalmış. Beypazarı İpek Yolu için çok önemli bir nokta. Arkamda gördüğünüz cami Alaaddin Camisi. 1800'lü yıllarda yapılmış bu cami. Beypazarı çok fazla yangın görmüş bir yer. Zamanında da küçük bir cami iken bu yangında gene yok olmuş ama yeniden yapılmış. Önünde de çınar ağacı var. Çınar ağacını hatırladınız mı? Hani Amasya'da da 2. Beyazıt Camii'nin önünde 2 tane büyük çınar ağacı vardı. İşte onun aynısı Beypazarı'nda da var. Bu ağaç yaklaşık 800 yıllık bir ağaç ve tahmini olarak yine camiyle aynı zamanda dikilmiş ve ihtişamını hala koruyor. Alaaddin Camii ve önündeki çınar ağacı. Elimdekiler ne? Havuç. Beypazarı'nın havucu meşhur. Neden Beypazarı'nın havucu meşhur diye sorduğumda da cevap aynen şöyle. Toprağından dolayı kendinde bir şeker fazlalığı var. Yani şeker tadı daha fazla geliyor. Böylelikle çocuklar çok daha fazla seviyorlar. Buraya özel Beypazarı havucu. Geldiğinizde yemeniz lazım. Peki bir havucun Beypazarı havucu olup olmadığını nereden anlarsınız? Ölçüsünden, ebatından. Yani hep bu ölçülerde oluyor. Hiç böyle büyük Beypazarı havucu göremezmişsiniz. Hep bu ölçüde olurmuş. Bak şimdi rastgele elime atıyorum. Hop yakın yaklaşık aynı çıkıyor. Hop bu taraftaki çuvala atıyorum. Yakın yaklaşık aynı boy çıkıyor. Şaka gibi değil mi? Şaka gibi değil. Şeker gibi. <laughs> Beypazarı'ndan çıktık, Nallıhan'a doğru giderken Nallıhan Kuş Cenneti'ne geldik. Burası gerçek bir cennet. Şimdi koltuklarınıza oturun, arkanıza yaslanın ve bu cennetin tadını çıkartın. Yani daha önce bu görüntüleri görmediğinizi düşünüyorum. Eğer gördüyseniz buraya gelmişsinizdir demektir. Görmemişseniz vazifemiz. Başlıyoruz. Tam 600 futbol sahası büyüklüğünde bir alan burası. Sarıyar. Baraj olduktan sonra burası göle dönüyor ve kuşlar burayı keşfediyor. Burası bir kuş cenneti oluyor. Daha önce çok kuş cennetine gittim ama hepsinin bu kadar yoğun olduğu bir yeri hayatımda ilk defa görüyorum. Yani Afrika'da falan hissediyorum. Yırtıcı kuşlar da var, ördekler de var, leylekler de var. Her biri yuva kurma peşinde, aile olma peşinde. Bir kargaşa var, böyle bir sanayi sitesi gibi çalışıyorlar. Ama arkadaki dağda bakıp kuşları da önüne aldığınızda muhteşem bir manzara, inanılmaz bir görsel şölen çıkıyor. Biraz susayım da siz de keyfini çıkarın bu güzelliğin. Buyurun. Buldum, buldum. Mustafa Topaloğlu'nun doğduğu, büyüdüğü toprakları buldum. Mars'ı buldum, Mars'ı! İşte burada Mustafa Topaloğlu doğdu, büyüdü, şarkılar, türküler hep burada yazdı. Oy oy Eminemler falanlar filanlar. Şaka bir yana. Kız Tepesi'ndeyiz. Nallıhan'da Kız Tepesi'nde muhteşem bir lokasyondayız. Arkaya baktığınızda sanki bu dünyadan değil, başka bir gezegende gibiyiz. O yüzden de yolun kenarında durduk ve araya daldık. Çok garip değil mi? Burası Türkiye'de. Ve bunu ben ilk defa görüyorum. Bu kadar gezmeme rağmen muhteşem bir yerdeyiz. Burası muhteşem ya. Değil. Daha muhteşemine gidiyoruz. Hadi.
Ankara'daydık. Muhteşem yer Ankara. Meclisleriyle, Anıtkabir'iyle, güzellikleriyle, müzesiyle. Muhteşem bir Ankara. Görmek istediğimizin çok ötesinde. Yola çıktık, Beypazarı'na geldik. Beypazarı'nda çok mutlu olduk. Sonrasında Nallıhan'a geldik. Muhteşem bir kuş cenneti. Bugüne kadar çok kuş cenneti gördüm ama böylesini görmedim. Ve finalde de yine bir dağın tepesindeyiz. Bu dağın rengi, bu dağların rengi daha doğrusu demirin oksitlenmesiyle oluşmuş ve tamamen çamur. Yani bir yağmur yağdığında buraları düşünemiyorum. Ama finalde de bu karşıda gördüğünüz dağ bize Ankara'da son noktayı temsil ediyor. Muhteşem manzarasıyla bu güzelim dağ, kuş cenneti akıllara kazınan yegane şey oldu. Beklentiler basamak basamak üste doğru gitti. Biz Ankara'yı çok seviyoruz. Ankara'ya hep geleceğiz. Ankara muhteşem bir yer. Hele etrafındaki doğal güzelliklerle daha da güzel bir yer. Çok turist var buralarda. Gelip görmediyseniz çok geç. Bir an önce gelmeniz lazım. Görüşmek üzere. Haftaya bay bay.